İstifade ettiren fikirlerin bu haftaki konuğu Gülay Hanım. Gülay Hanım 14 yaşında çalışma hayatına başlamış. Tabii birçok olaylar yaşamış. Çok uzun ve detaylı bir mesajı var bize. Ben şimdi bunun hepsini okumayacağım elbette. Gülay Hanım burada kendisi anlatır. Bugün itibariyle Etsy üzerinde ahşap ürünler satıyor ve 2 ayda 7.000 dolarlık bir kazancı ulaşmış. Evet, ortada bir başarı var ama bu kadar kolay oldu mu? Neler yaşadı? Nasıl satıyor? Ne yapıyor? Hepsini zaten şimdi Gülay Hanım'a soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Önce sizi bir tanıyalım Gülay Hanım.
Tuğer Bey, endüstri mühendisiyim. İlk 14 yaşında yani kendi yerimizde başlamıştım buna. Babamın AVM'si vardı. Yani onunla beraber seviyordum çalışma hayatını ve moda üzerine çizim yeteneğim çok iyi.
Pardon, babamın AVM'si vardı derken bildiğimiz AVM mi?
Ya kendi daha küçük bir AVM minimize ama işte giyim olsun, diğer market reyonu, restoran, işte bir mobilya bayiliğimiz vardı.
Ha, küçük bir yer. Ha. Hı hı.
Tamamı babam ve dayıma aitti. O süreçte başlamıştım çocuk yaşta işte. Babamla her gün gidiyordum okul tatillerinde, işte hafta sonlarında. Barkod basmadır, yazılımdır, bilgisayar kullanımıdır işte. Ama en çok tutkum moda üzerine olduğu için giyim reyonunda kendi kendime tasarlardım ve çocuk yaşta çalıştığımı düşünürlerdi. Kimse patronun babam olduğunu bilmezdi. Yani hatta üzülüp işte maaşını falan veriyorlar mı diyenler olur yani o denli belli etmezdi. Benim babam da çok hırslıdır zaten genel olarak çalışma. O da mühendis. Orada işte kıyafet üzerinden kendi tasarladığım, işte kendim kombinlediğim şeylerin satışını yapmaya başladığım anda zaten kendime bu yeteneği görmüştüm. Sürekli gidiyordum, satıyordum falan ama daha sonra çizim yeteneğimi modadan çok mobilya alanına kaydırdım işte. Mühendislik olunca bilinçli istedim endüstri mühendisliğini. Ailede başka bir büyüğümüz endüstri mühendisiydi.
Peki çok özür dilerim. Şimdi babanıza biraz dönmek istiyorum. Babanız hala hayatta bu arada değil mi?
Evet, evet.
Tamam, Allah uzun ömürler versin. AVM'si dediğiniz yer aslında birçok ürünün işte mobilya, giyim vesaire satıldığı bir küçük bir çarşı aslında.
Evet.
Birkaç mağazadan oluşan bir çarşı gibi bir şey. Burada babanıza yardım ediyorsunuz 14 yaşında.
Çarşı, evet.
Hangi ilçedeydi, ildeydi?
Kırşehir.
Ha, Kırşehir'de.
Evet, evet.
Güzel.
Çarşıdan bir tık büyük diyebiliriz ama yani Kırşehir'e göre büyük diyelim.
Hmm. Yine hala devam ediyor değil mi orada?
Kiraladılar.
Ha, başkasına kiraladı.
Yani aynen.
Ne yapıyor babanız şimdi?
Emekli yani babamın babası da işte çok kardeş oldukları için birçok şeyleri varmış.
Emekli oldu. Hmm.
Babam mühendislik yapmamış.
Evet.
Ama yeteneklerimiz birebir aynı diyebilirim. Onda da çizim yeteneği çok iyiydi. Abim var, o da harita teknikeri ama onda bendeki hırsı göremediğim halde erkek olduğu için o biraz daha ön planda olan. Ama bayan olduğumuz için işte diyorum ya, buna takıldığım için aslında babam şu an satış yaptığımı da bilmiyor. Yani birkaç defa çıtlattım <laughs> aslında ama hani küçümsedikleri için söylemedim.
Ama babanız tabii siz daha iyi biliyorsunuz. Ben şimdi konuyu izleyenler kadar hakimim yani. 30 saniyelik bir hakimiyetim var. Fazla bir hakimiyetim yok da. Babanız yine sizi desteklemiş aslında. Bir kadın olduğunuz için bir dezavantajlı duruma getirmemiş. Yani 14 yaşında bir kız çocuğuna iş öğretmek, işte gel burada hani bir şey yap, öğren demek bence büyük bir erdem ülkemizde.
Evet. Oralarda çok iyi.
Kırşehir'de özellikle.
Ya kendi yanında olan her şeye destek ama mesela ben Kayseri'de çalışmak istediğimde de tepki görmüştüm. Kayseri'de okudum ben. Yakın diye. Yani puanım yüksekti istediğim.
Üniversiteyi. Hı hı.
Evet, puanım yüksekti aslında. Ankara'ya, İstanbul'a çok daha iyi yerlere gidebilirdim ama sırf aileye yakınlık diye Kayseri'de okumak zorunda kaldım.
Hı. İzin vermedi.
Evet, izin vermemişlerdi. İlk hatta tercihi yaptığımda sen üniversitede değil de tatile gidiyorsun gibi yorumlar almıştım yani. Antalya'yı falan çok istiyordum. Kayseri'de çalıştığımda da çok işte mühendisliğin eskisi kadar ben yüksek puanla girdim ama düşük puanla girdikleri için maaşımız çok düşüktü başladığımda. Çok büyük bir yerde başladığım halde Kayseri standardına göre yani kıt kanaat geçinebilirsin.
Aslında şimdi ben de üniversiteyi Ankara'da, yani çok böyle uzak bir köşede, aslında Ankara'nın merkezi de çok böyle Polatlı civarı, o çok kırsal bölgede okuduğum için söylüyorum. Kampüs oradaydı çünkü. Bana göre tabii bilmiyorum, siz de daha iyi bilirsiniz tabii, Kayseri'yi de bilmiyorum. Kayseri daha tehlikeli İstanbul'dan. Çünkü hani şey, bir kız çocuğunu, şimdi ben de iki tane kız çocuğum var benim.
Kesinlikle.
Biri 7 yaşında, diğeri 8 aylık. Şimdi biz şimdiden mesela çocukların hayal ediyoruz ya, bizim kız işte dişçi olsa, bilmem nerede üniversite kazansa gönderir miyiz diye. Tabii yanlış anlaşılmasın bu söylediğim ama işte Kayseri'de, Doğu'da, Antep'te, orada bir yerde üniversite kazansın.
Hı hı.
Ben mesela göndermek istemem. Ama ne bileyim bir İzmir'de ya da bir Londra'da veya ne bileyim bir metropolde kazansın, o zaman daha çok göndermek isterim. Çünkü niye? Daha güvenli. Ya çünkü şehir merkezi daha güvenlidir her zaman.
Kesinlikle böyle ama yani ama benden sonraki kuzenlerime de dikkat ediyorum.
Yanlış mı düşünüyorum?
Öncesinde de benim abim de Kayseri'de okudu. Hani yakın ve birbirine yakın kültür gibi düşünülse de İstanbul'da okuyan bir kuzenim vardı mesela, o bana göre çok çok daha eleştirildi. Hani bir de iyi bir bölümü de kazanamamıştı. O kadar eleştirildi ki kız bence yani hayatının hala onun şeylerini çekiyor diyebilirim. Şu an yaşadığı için de ama Kayseri çok tehlikeli bir şehir olduğu halde sanki güvenilir gibi görünen değişik aile bakış açısı diyorum. Bir de benim
Aslında tehlikeli değil ama kız çocukları için hani yalnız başına yaşayabilecekleri bilmiyorum. Ben şimdi baba olarak düşünüyorum tabii. Ben göndermem mesela.
sadece yaşaması kolay diyelim.
Evet.
Yani mesela İstanbul'a geldiğinde karışıktır, komplekstir, hayat daha zordur.
Hı hı.
Kayseri'de öyle bir sorun yok yani. Hani büyük şehir aslında.
Evet.
Çok geldiniz mi bilmiyorum.
Yok, haftaya gideceğim pazartesi günü.
Yaşaması çok kolay bir şehir yani. Hani pahalı aslında yani İstanbul'la arasında uçuk bir fark yoktur.
Hı hı.
Ucuz bir şehir değil ama kolay bir şehir. O konuda pişmanlığım aslında yok biliyor musunuz? Ticareti en iyi öyle yerlerde öğreniyorsun.
Nasıl öğrendiniz orada ticareti?
Yani çok değişik insanlarla karşılaşmak zorunda kalıyorsun. Kafa yapıları, ticaret kültürleri çok farklı. Benim de şansım şu oldu, yabancı görüntüm. <laughs> Yani o formatın çok dış...
Doğru, Almanlara benziyorsunuz biraz.
Ruslara benzeten oluyor, Almanlara. Hani Türk sen kesinlikle göçmensindir.
Ruslar evet.
Hani Kayseri olmadığım çok belli zaten. Yabancı görüntü ve işte erkekler için bence daha zor. Bayansan bir tık aslında oralarda daha naif davranmaya çalışıyorlar onlara göre. Ama işte gelişimini de bir yerde engelliyorlar. Ticareti yaparsın, ticareti yapmak kolaydır ama bir yerde çalışıyorsan bayansan birazcık engelleniyorsun, yükseltilmiyorsun gibi düşünün. Nasıl öğrendim? İşte yani diyorum ya, ailenin tamamı ticaretle uğraştığı için birazcık bence yatkınlığım oradan vardı yani kendimin farkındaydım. İş hayatında da tam olarak böyle bir birimde çalışıyorum zaten, satın alma. Ve satın almada şu an birazcık işte her insan da çalışabilir gibi, şu geldi mi şu gitti mi gibi iş tanımı olduğu kadar bir ürünün maliyeti, işte ben diyorum ya çiziminden kaynaklı kendim yapabiliyorum. Maliyetlerini az çok biliyorum. Artık işte neyi nereden ne kadar uyguna Bileceğimi çok iyi biliyorum. Bunun avantajını kullanıp aslında mobilya düşünüyordum e-ticarette hep.
Oraya geleceğim e-ticarete. Onun öncesinde tekrar üniversite dönemine gitmek istiyorum. Kayseri'de üniversite okuyorken, yani yine sonuçta bir çocuklukta, yani 14 yaşında babanızın yanında ona yardım ediyordunuz. İş hayatının içindeydiniz.
Hı hı.
Öğrenciyken tabii öğrencinin de çok boş zamanı oluyor. Orada hiçbir girişiminiz oldu mu ticaret?
Hiç olmadı.
Olmadı mı?
Yani arkadaşlarımın kafesine yardım ederdim en fazla.
Hmm.
Ama şeydim zaten Tuğer Bey, haftanın 3 günü falan okulum oluyordu.
Hı hı.
Kalan 4 gün ben ailemin yanındaydım. Çok kalmıyordum Kayseri'de.
Hmm.
Yani hiç bir hafta, hatta 2 hafta üst üste kaldığım olmamıştır diyebilirim. İşe başladıktan sonra gidemedim. Öğrenci hayatında boş vakitlerimde hep İstanbul'da, işte ailemin yanında, orada bulunmuyordum.
Anladım. Orada Kayseri'de endüstri mühendisi oldunuz. Bitti üniversite.
Evet.
Sonra geldiniz burada direkt satın almada mı çalıştınız bir firmada?
Öğrencilik hayatımda orada okurken 3. ve 4. sınıfta aslında sorduğunuz soruyu şu an heyecanla çalıştığım şirketin farklı grup şirketlerinin analist ve intern olarak çalıştım.
Staj yaptınız aynı zamanda.
Yani stajın bir üstü para veriyorlardı.
Hı.
Haftanın bir günü, birine bir gün, birine 2 gün gitmiştim.
Çok iyi.
Bunu da üniversiteden hocamız ayarlıyordu zaten, işte kendi danışmanlık yaptığı firmalara. Ben bir de çok merak ediyordum, hani hiç memur olmayı düşünmedim ben hayatımda. Özel bir kurumsal bir şirkette çalışacağım, işte plaza kültürü gibi kafamda hep o vardı. Merak ettiğim için o dönemde başlamıştım. Aslında o dönemde gittiğim yerleri normal başladığım işimden daha çok sevmiştim. Çok severek gidiyordum, işte heyecanlıydım. Ben okulu uzatmadım, direkt bitirdim. Hani iyi bir şekilde girdim, iyi bir şekilde de çıktım diyebilirim. Çok çalışma sarf etmediğim halde. Öğrenciyken o bulunduğun ortamla başladığın anda biraz değişiyor tabii durumlar. Orada daha naif davranıyorlar işte, öğrencisin, bir gün geldiğin için tam iş hayatının gerçek yüzünü görmüyorsun.
Hı hı.
Sonradan bununla yüzleşmek biraz zor olmuştu. İlk adaptasyon sürecinde sanki daha öncesinde de 4 sene Kayseri'de yaşadığım halde zorluk çekmiştim. Çok konuşmamaya falan çalışıyordum işte ama işte Kayseri'de insanlar biraz uyanık dediğim olay burada başlıyor. Saf numarasıyla bütün işleri öğrenmeye odaklandım. Ama onlar da zaten işi sana devretmek <laughs> istiyor ya, kimisi işini yıkmak istiyor. Benim de amacım şeydi, hani bırakayım öyle düşünsünler, işi yıktığını düşünsün ama ben her işi öğreneyim kafasındaydım işte. Babamın yanında da aslında amacım buydu. Babamın da bizi oraya götürmekteki mantığı buydu. Hani işlerine girin. Kimse arkamızdan bir şey çeviremesin. Bir şeyi siz de bilin. İşte dost görünün. Yani bu <laughs> mantığı veren de oydu aslında.
Hı hı.
Orada da işi öğrenmeye odaklandım sadece. Çok arkadaşlık ilişkisine falan girmedim işte. Çok kimseyle şeye de girmedim. Bilmiyorum, öğreti ayağına. Yani çok da şansıma yönetici değiştirmek zorunda kaldım. Şirket sürekli yöneticilerimiz değişiyordu. Yani herhalde ilk 5 senemde 5 tane müdürüm falan değişti.
Hı hı.
Hepsinden farklı bir şey öğrendim yani. Hani her birinin huyu farklıydı. Hep kafamda şunu analiz ediyordum. Ben ileride hangisi gibi olacağım? Hani bir profil oluşturmaya falan kalkıyordum. Yapılan işlerden işte fabrikanın genelinde herkesin yaptığı işe sadece kendi işimle alakadar olmuyordum. Başkalarının ne yaptığını da merak edip işte onlarınkini de aslında biliyordum. Çok dikkat ediyordum. Kimin ne ürettiğini bilmediği fabrikada çalışan insanlar mevcutken ben başkasının ne görev tanımını <laughs> sayabilecek seviyede meraklıydım o konularda.
Sonra peki bu ne zaman kırıldı? Yani tamam ben artık her şeyi öğrendim, kendi işime başlayayım.
Üçüncü senemden sonra bunu fark ettim. İşte zaten hani farklı bir şehirdeki Bir yere geçmek istedim. Yani hani şey, 3. senemde dedim ki Gülay dedim, genel olarak sen burada öğrenebileceğin her şeyi öğrendin. Bu dakikadan sonra sana bir şey katmaz. Görüyorsun. Katmadığı gibi bu defa hani şey, kendini sürekli şeyi fark etmiştim tabii. 4. senemde falandı galiba. Farklı böyle iç denetim gibi tarzı bir birimi almak istemişlerdi. Yöneticisi falan çok iyi dediler. Eyvah dedim. Hani uzun zamandır kafayı çalıştırmıyorsun ki dedim. Bizim artık yaptığın işi ezberlediğin için. Bir bölüm müdürümüz vardı o dönemde. Çok böyle analitikti. Hani sürekli projeler, sürekli raporlar. Normal şartlarda bunu ilk senemde karşılaşmış olsam çok seveceğim bir şey. Artık ne gereği var? Rahat konforu sağladıktan sonra o anda kendime aslında şey yaptım. Ben de başlangıçta kınadığım insanlara dönüştüğümü fark ettim. Artık kolaya kaçmaya. Ama müdürümüz çok o konuda şeydi yani asla kolaya <laughs> kaçırmadığı gibi sürekli proje verirdi. O adamın bana çok şey kattığına inanıyorum işte. Çok rapordur. Hala görüşürüz işte kafama takılan bir şey olduğunda arayıp sorabileceğim nadir insanlardandır. Ondan sonra da geliştirilebilecek bir şeyler görmeye başladım. Mühendislik adına biz işte ürünlerde neyi değiştirsek, ne kadar maliyeti düşürsek bu tip projeler yapardık. Çok keyif alırdım. Bir süre sonra baktım ki işte yok artık bunun bir sonu yok. Keyif de vermiyor. Dedim ki bir de üretim kanadını bildiğim için satış kanadını merak etmeye başladım bu kez. Ve ben inanılmaz derecede zaten online alışveriş hastasıyım. Hani her sitenin değişik işte kusurlarını yakalamışımdır. Başıma kesin bir olay gelmiştir. Seviyorum. Almayı seviyorum işte. O nasıl yürütülüyor. Hayatım hep online alışveriş. Ben markete gitmiyorum. Her şeyim online. Bunu isteyip işte onunla alakalı geliştirilebilir bir yer gördüm ama hiç tabii ki verilmedi. O görev bana verilmedi. Sonra bir arkadaşım işte herhangi bir arkadaşı ona Etsy'de satış yaptığını söylemiş. Arkadaşımın da kafasında düşündüğü, ikimizin aslında ortak düşündüğü bir ürünümüz vardı. Bunu hep geliştiriyorduk falan ama çalıştığın için hep kafanda da yani geriye itiyorsun. O an fark ettim. Kızın da aslında Etsy biliyorum diyen o kızın da bilmediğini kendim araştırarak fark ettim. Hani bir gün geçiyor, iki gün geçiyor öğrenmek için. Sonra sizin videolarınızı izlemeye falan başladım. Kendi kendime sayfayı kendim açtım. Her gün ama merak edip baktım yapmaya başladıkça merak ettim. Fotoğraflarını çektim ürünün işte. İlk ahşabı da tamamen kendi becerimden kaynaklı ve çok tutacağını da düşünmeyerek açmıştım. Hatta o arkadaşımla o projemiz için sırf sayfayı öğreneyim diye açtığım bir hesap bu benim. Yani büyük bir beklentiyle ne kadar satarım hiç öngörmediğim bir şey. Fotoğraflarımı çektim, videomu çektim işte. 15 gün sonra ilk satışımı gerçekleştirdim. Ama kargo planını falan o kadar güzel hazırlamışım ki bilinçsizce o tagleri, etiketleri bunları inanın tamamen sizin videolar ve kendim hırsla işte araştırıyorum. Başka satış yapan arkadaşım vardı. Her gün onunla konuşuyorum. Diyorum ki şurayı kapat, satışların görünüyor işte. Nasıl buldun bunu falan diyor. Araştırıyorum ama her gün giriyorum. Keyif alıyorum bir de. Baktım satışlarım artıyor. İlginç bir şekilde kendim de anlam veremiyorum yani. Hani diyorum ki bu ürüne nasıl bu kadar daha iyi ürünler olsa diye işte kafamda tasarlıyorum. Değiştirsem mi diyorum. O süreçte farklı bir ürün daha girdim mesela. Onu daha profesyonel girdiğim halde o çok ilerlemedi ama bu üründen inanılmaz derecede satmaya başladım işte.
Nasıl bir üründü bu arada?
Ahşap standlar.
Nasıl bir stand?
Yani nasıl tarif edeyim? İçecek standları var içerisinde, normal raflar var.
Hı.
Tamam, ahşaptan doğal, işte yapımı çok kolay, işte boyaması çok kolay ama keyifli, nasıl denir? Kargo sürecin birazcık zorlamıştı. Satışlarım arttıkça o da çok kolay oldu. Evden gelip alıyorlar. Süreç beni hiç yormamaya başladı bir anda. Çok iyi para kazanıyorum ve hiç yorulmuyorum. En sevdiğim iş. <laughs> Dedim ki bunu nasıl büyütebilirsin? Etsy'den sonra Amazon videolarınızı izlemeye başladım işte. Amazon eğitimine. Onun birazcık daha kompleks olduğunu fark ettim ama yine de şeyi düşünüyorum mesela. Aslında şu an en zorunu yaptığımı sizin o eğitimlerden sonra da fark ettim ki ben hep ürünü en baştan sona kadar tasarım sürecinden yaparak bunu kazanıyorsam bir de bunun süreci çok iyi bilip hiç oradan al oraya sat. Çok daha kolayı varken dedim Gülay, <laughs> buraya yönelmem gerektiğine, yani keyif alarak şu anda çok daha farklı ürünler düşünüyorum ama hala işte hep satın almacılıktan kaynaklı ürettirmeden yanaya gidiyor aklım. Sanki daha bir garanti gibi geliyor. Bilmiyorum sürecimi nasıl devam ettiririm ama şu an çok keyifli gidiyor.
Peki Etsy'de aslında tam Amazon'da evet yapılabilir ama Etsy'de aslında daha zordur. Etsy ile alakalı çok detay yoktur ama Etsy'de satış zordur. Niye? Çünkü Amazon dediğimiz platform zaten biliyorsunuz var olan bir ürünün satışı. Yani o ürün, satacağınız ürün platformda varsa ya kendiniz üretirsiniz kendi markanızdan ya da aynı markayı satın alıp arbitraj yaparsınız.
Hı hı.
Etsy'de öyle değil. Etsy'de tasarım satıyor. Yani şimdi o standdan bahsediyorsunuz. Şimdi o standın tasarımı, fiyatı çok iyi olmalı ve müşterinin aradığı anahtar kelimelerle liste oluşturulmalı ki müşteri geldiği zaman ah evet tam aradığım ürün buymuş benim deyip alması lazım. İlk aşamadaki birinci basamak ürün bulma aşaması. Yani Etsy'de ne yaptınız da o ürünü buldunuz?
İşte bu tamamen şansım orada. Şimdi yönetiyorum dediğim 3 tane sayfam var. Onların ürünleri benimkine göre Tuğer Bey aslında normalde olan çok şık ürünler. Mobilya var işte, dijital bir ürün var mesela arkadaşımın sayfasını yönetiyor.
Hı hı.
Şimdi bakıyorum benim ürünümü ben tamamen kendi zevkime, kendi şeyim. Ben evde şeyi çok seviyorum işte, aksesuarları inanılmaz derecede severim. Alışveriş hastasıyım diyorum ya. Yani daha alıp da kullanmadığım evde o kadar çok aksesuar vardır ki onu kendi zevkime göre ve işte fiyat noktasında aslında herkes ürünü çok beğeniyor. Maliyetim çok yüksek değil, çok düşük. Bunu da biliyorum. Ama şeye girdiğimde bunu nasıl buldum? Kafamda bir ürün vardı. İşte onu Etsy'de arattırdım.
Hı hı.
Fiyatları görünce şevke geldim. Satabileceğimi düşünmedim ilk etapta ama baktım 3-4 tane satıcı var benimle beraber. Yorumlara baktım. Ürün gayet satıyor. Fiyata baktım. Üretimini biliyorum. <laughs> Çok aşırı geldi. Daha önce orada satış yapmadığım için de kaygılıydım başlangıçta ama
Aşırı geldi derken Etsy'de pahalıya satıyorlardı ürünü.
evet, çok pahalıya satılıyor. Yani üretim sürecine göre çok pahalı. Hatta iadesini, her şeyini koyuyor. Onların hepsini hesapladım. Bir tık fiyatı düşürsem mi dedim. Düşürmedim de. Rakibe göre hatta yani benden daha önce girmiş iki rakibime göre daha yüksek satıyorum. Ona rağmen işte müşteriler ama anında dönüş yapıyorum. Gelen her mesaja işte gece geliyor. Anında uyanıyorum, otomatik dönüşümü yapıyorum. Kargoyu en hızlı bir gün içerisinde teslim ediyorum, veriyorum işte. Hizmet noktasında hızlı olduğum için artı kazandım. Yorum, çok kötü yorum yapan da var, çok iyi yorum yapan da var. Hatta şaşkın bir şekilde geçen gün başıma çok orada da ilginç bir olay geldi. Hiçbir vaka açmadan müşterinin birisi hem ürünümü almış, ters çevirmiş, işte para iadesi falan gitmiş.
Garip garip ama hoşuma gitmeye başladı. Satış arttıkça ve çok şanslı bir dönemde girdim. Çok yüksek, satışların yüksek. Bunların hiçbirini bilinçli yapmadım. Yani tamamen tesadüf. Sayfayı öğrenmek ve o ürünümüz için o sürece kadar dedim öğreneyim, sayfayı geliştireyim, yorum kazanayım. Çünkü Etsy'de yorum çok zor ve dediğiniz gibi Etsy'de doğru ürünü bulursak Amazon'a göre çok çok karlı bir şey. Ama doğru ürünü bulmak çok zor işte. Satanlara konuşuyorum. Diyorum ki ben ne kadar şanslıymışım işte. Tamamen çok odaklanmadan kendi zevkime göre bulup da araştırdığım bir üründen ben çok kazanıyorum ama insanlar çok daha güzel ürünlerden yıllardır satış sayılarına bakıyorum. Kazandıkları paraya bakıyorum. Ben çok iyi kazanıyorum. Ama ikinciyi bulabiliyor musunuz deyin. Şu an aynı. Yani bu ürünümün yerine ikinci bir ürünü bulamıyorum. 3 tane diyorum ya, farklı bir sayfa daha yönetiyorum mesela. 4'e bakıyorum. Benim yani saçma dediğim <laughs> ürün hepsine göre çok iyi satıyor.
Peki bu üründen 2 ayda 7.000 dolar kazanıyorum demişsiniz.
Hı hı.
Bu ciro mu yoksa net elinize geçen karlılık mı?
Ciro aslında ama maliyetim çok düşük olduğu için yani şöyle söyleyeyim size 5 dolar falan.
Ne kadar maliyet tahmini? Satış fiyatı ne kadar?
70, 80,
Çok iyi. 70-80, 5 dolara yapıp 70-80 satıyorsunuz.
tekli, ikili işte daha büyükleri var. Ortalama 70-80'e satıyorum. Daha üstüne sattığım da var, daha altına sattığım da var ama
Çok iyi ya. O zaman mesela şey konusunda özgürsünüz. Yani reklam bütçeleri en yüksek seviyede bile verseniz 100 dolar reklam harcasa 4 tane satış yapsanız kurtarır.
evet. 100 dolar da harcamıyorum işin açıkçası yani.
Yani.
Eskiden çok daha düşük açıyordum. Şu an günlük 10 dolar reklama veriyorum.
Evet.
Gitmiyor da, bitmiyor da yani. Sürekli favori ekleyen oluyor ama zaten ürünün iyi yanı ne biliyor musunuz? Favoriye eklendiğinde genelde siparişe dönüşüyor.
Dönüşüyor, evet.
Yani bize göre çok yüksek bir fiyat işte.
Çok iyi.
Onu bu fiyata nasıl satıyorsun deniyor ama aslında yabancılara göre değil. Müşteri kitlem de genelde Amerika.
Ya aslında siz şunun ispatısınız. Yani bu işi ürün bazlı, yani Etsy'yi ürün bazlı düşünmek lazım.
Evet.
Ürünü tutturmuşsunuz, güzel bir ürün bulmuşsunuz. Daha sonra aslında çok uzun uzadıya ve büyük zamanlar gerektiren bir teknik bir eğitim ya da bir çalışma içine girmemişsiniz. Kim ne yapıyorsa onu yapmışsınız. Ürüne odaklanmışsınız burada. Ürünü daha güzel nasıl yaparım, nasıl özelleştiririm, nasıl değer katarım, ona çok fazla emek vermişsiniz.
Evet. Aynen.
Ürettiriyorsunuz sonuçta, siz yaptırıyorsunuz ürünü. Buna odaklandıktan sonra müşteri otomatik olarak gelmiş zaten. Bunun da ispatısınız aslında. Ha, bunu herkes yapar diye demiyorum. Herkes yapamaz. Yani mesela siz bir Gülaysınız. İkinci bir Gülay sizin içinizde de yok. Olsa ikinci ürünü bulurum diyorsunuz zaten, değil mi?
Evet.
Yani dolayısıyla sizin yaptığınız başarıyı herkes yapar diye bir şey yok ama en azından burada şunu anlamış oluyoruz. E-ihracat yapıyorsunuz.
Hı hı.
İhracat yapılabilir, Etsy'de satış yapılabilir. Herkes belki bir şekilde yapar ama herkes ürün bulamaz. Şimdi ürün bulamaz konusuna biraz odaklanayım istiyorum. En çok çünkü insanların istifade edeceği nokta orası olsun bence. Ürün bulma noktasında ilk mesela şimdi ikinciyi bulamıyorsunuz ya. Kendiniz hiç oturup düşündünüz mü ya ben bu ilk ürünü nasıl buldum? Ne yaptım da buldum bunu? Hadi aynı kafa yapısı. Hani şey Kemal Sunal'ın bir filmi var ya. <laughs> Minibüste mesela şey dolduruyor. Loto mu yapıyor? Ne yapıyor işte? At yarışı oynuyor. İşte bütün ortam aynı sağlanırsa mesela at yarışını tutturuyor. Aynı ortam sağlanmazsa o at yarışını tutturamıyor mesela kuponu, değil mi? Yani böyle bir ortam mı vardı? Ne vardı? O anki Gülay neydi? Nasıl buldu o ürünü? Yani ona odaklandığınızda ikinci ürünü belki bulursunuz.
Ya şey aslında kafamda çok var ama şeyi düşünüyorum şimdi biraz Maliyet odaklı gitmek istiyorum. Bu kadar düşük maliyete ve işte bu kadar karlı satabileceğim ikinci bir ürün için inanın 2 aydır düşünüyorum. Daha güzel şeyler...
Bunu nasıl buldunuz peki ilk ürünü?
Bunu kompleks düşünmemek gerekiyormuş aslında. Ben onu fark ettim. Şu an kompleks düşünüp bildiğim için yapamadığımı düşünüyorum.
Değil mi? İşte o ilk sade, o arınmış, temiz kafaya ulaşmak lazım.
Evet.
İlk onu nasıl buldunuz mesela ilk ürünü?
Tamamen tesadüf diyorum ya hani.
Nasıl açtınız, karşınıza mı çıktı orada?
Hayır, o ürün bende vardı zaten. Kendi sevdiğim, zevkime uygun gördüğüm bir şeydi. Ürünü <laughs> daha önce Trendyol'dan falan görmüştüm. İşte diyorum ya, benim kendimin de alışveriş hastalığım ve bu tip evde bu tip şeylere karşı bağımlılığım olduğu için o ürünü kendim almak için araştırdığım bir şeydi.
Hı hı.
Tesadüf karşıma çıktı. Oradan Etsy'de aratıp da işte rakiplerine, yorumlarına, fiyata baktığım zaman bu işi yapmaya karar verdim. Satacaksam dedim, sayfayı öğrenene kadar bildiğim ve kendi yapabildiğim maliyeti düşük bir ürünle başlayayım dedim. Sonra hatta 3-4 rakibimiz daha arttı ama onlar yine tutunamadı. Şu an yine 2-3 kişi satıyoruz. Yani ürün aslında çok güzel. Yani Türkiye'de de satabilir.
Buradan kargoluyorsunuz değil mi? Tek tek sipariş geldikçe.
Kayseri'den aynen.
Yani Kayseri'den kargoluyorsunuz.
Evet.
Amerika'ya, İngiltere'ye yolluyorsunuz.
Aynen.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Ben çünkü sonuçta ticareti yani çok uzun 20 yıl oldu belki yapalı e-ticaret. İlk böyle gitti gidiyorlarla falan başladık ve mantık o gün neyse bugün de aynı. Mesela şu ürün beyaz değil mi? Satıyor mu bu ürün?
Hı hı.
Satıyor. Çok mu talep alıyorum? Alıyorum. 2 ayda 7.000 dolar mı satıyorum? Evet. Ya ben bir de bunun mavisini yapayım diye düşünürüm mesela. Ya da ne bileyim şurasına bir papatya mı koysak falan.
Hı hı.
Ya da üzerine isim mi yazsak? Sipariş verenler kendi ismini yazdırabilsin. Mesela mevcut ürünü bu şekilde çoklayıp aynı stratejiyle yine pazara sürseniz, fikir yani bu da.
Yaptım. Aynı ürünümü çeşitlendirdim. Bunun artısını gördüm. Mesela ilk etapta tekli satıyordum. İşte ikiliye, üçlüye döndüm şu an. Onların da siparişi geliyor.
Hı, güzel.
Farklı. Şimdi ahşap ürünlerin konsepti birazcık daha şu an kafamda yeni ve satacağını düşündüğüm 3-4 tane ürün daha var. Ama bunları bekliyorum. Kış sezonuna, yani şu an tam çıkıyoruz ya, düşük sipariş gelecek, bir şey gelecek. Moralimi bozmak istemiyorum.
Hı.
Zaman olduğunu yoksa öngörebiliyorum artık. Müşterilerin neye aldığını, işte ahşap üzerindeki şeyleri öngörebiliyorum diyebilirim. Çünkü sürekli onu inceliyorum zaten. İşte yıldız satıcılara en çok hangisi satmış, bu ürün nasıl satmış, onu daha farklı nasıl yapabilirim? İşte ahşaptaki en büyük sorun, o satıcılara da dikkat ediyorum. Genelde demonte yapmadıkları için inanılmaz ürünler satıyorlar. Mesela ben onları demonte de yaptırabilirim. Onları buldum. Onların çizimlerini yaptım. Ama bir tarafta tek başıma yaptığım bir şey ve hani ek olarak yaptığım bir şey olduğu için o kadar çok kazanınca Tuğer Bey, ikinciye fokuslanırken işte diyorsun ki bir dur, yavaş yavaş git. Bu nasıl olsa satıyor.
Hı.
Bir yandan Amazon'u kafaya sardığım için, yoksa Etsy'nin mantığını aslında sevdim mi daha kolay bence. Hani ürünü bulduktan sonra kesinlikle kompleks bir işte Amazon gibi kötü yorum alsam bile kapanma durumu yok.
Çok kolay.
İşte ne bileyim, çok elzem bir şey yapılması gerekiyor bence veya çok yanlış bir ürünümü bulmak gerekiyor. <laughs> Bilmiyorum.
Evet.
Satış yapan benim gibi, benim bu başladıktan sonra 2-3 arkadaşım daha başladı mesela. Onların henüz bir şey yok. Yıllardır yapan bir arkadaşım var. O çok şaşırıyor. Hatta yani ürünümü bile almak istedi. Yani senin ürünü ben de mi koysam tarzı bir teklifte de karşılaştım. <laughs> Ama ne olursa.
Ya buradan şöyle bir tavsiyem var. Özellikle Etsy için, ya Amazon için de geçerli bu tabii. İyi tutturduğunuz bir ticaret bir ürün varsa bu ürünü kardeşinize dahi göstermeyin. Yani sizinle aynı iş yapabilecek potansiyeli hiç kimseye göstermeyin. Anneye babaya gösterin. Onda sorun yok da. Bu çok tehlikeli. Yani çünkü neden? Ya bu Türkler üzerine söylemiyorum. Dünyanın her yerinde böyle. Amerikalıyı da yapsan, İngiliz bir arkadaşına da göstersen tehlikeli. Çünkü alır o ürünü satmaya çalışır. Ve o olduğunu da anlamaz.
Ve nasıl bir şey ama biliyor musunuz?
Mümkün değil anlamaz.
Ben başlangıçta herkese gösteriyordum. Amacım şuydu, hani heyecanlıyım ya, işte diyordum siteyi kurdum, bunu yükleyeceğim falan. Dalga geçiyordu arkadaşlarım.
Hı hı.
Satmaz falan diye. Siteyi de çok bilmiyorlar ama işte ürüne bakınca kendilerince bunu satmayacağını falan. Hatta diyorum ya, ben babama aileme söylemedim. Bir şöyle geçen ay sanırım bir ufak sohbet arasında çıtlattım işte. Ufak tefek e-ticaret yapıyorum dedim. Hafif küçümsendim. Baktım ki insanlar <laughs> küçümsüyor. Yani ne satıyorsun diye soran bile olmuyor genelde. Hani yok demek ki çok büyük bir şey satamadığını falan düşünüyorlar veya oradan öyle bir kazanç elde edilebileceğini düşünmüyorlar. Çok irdelemiyorum. Başlangıçta söylemiştim. Şu anda ürünümü söylemiyorum ama ben bunu öğrenirken şeye fark ettim. Videolarda bile işte bir sürü bunu anlatmaya çalışan, işte Instagram'da önüme geliyordu, bir şey geliyordu. Bilinen şeyin çok farklı gösterip de aslında o eğitimlerde bile onları dinlemenin, bazılarını dinlemenin ben zararlı olduğunu düşünüyorum. Kişinin kendiyle alakalı bir şey.
Hı.
Doğruyu bulması. Çünkü hatalı bir şey yapmadan ben çok güzel bir şekilde ilerledim yavaş yavaş ve bunu şeye borçluyum. Kendi hırsıma. Dinliyordum ama uyguluyordum işte bir şeydi. Şu anda soranlara ben arkadaşlarıma anlatıyorum mesela. Şöyle yap, bak şurası şöyle, uyarıyorum. Belki bunu bile yapmayanlar vardır. İşte dediğiniz gibi ürünü göstermedikleri gibi programı bile anlatan çok kişi yok. Ama ben o konuda iyilikten yanayım ya. Çünkü görüyorum girenlerde anlatmama rağmen bu birazcık hem şansım diyorum, hem bilgim, hem de orada iyi niyetimle doğru ürünü tutturmanın artısını gördüm diyelim.
Evet. Kargo işini nasıl çözüyorsunuz?
ShipEntegre ile çalışıyorum.
Ne kadar bir maliyeti var kargonun?
Başlangıçta yani satışımı bilmedikleri için yüksek, yani alım çok olduğu için anlaşma yaptım. Kargo ücretini ben zaten ayrı alıyorum bir de. Ürünümün maliyeti artı kargo ücretim ayrı.
Ha, müşteriden alıyorsunuz.
Evet, müşteriden alıyorum. Uzak ülkeleri de onu da tek tek hesapladım, kendim hesapladım. Gönderim yapmıyorum.
Bu kişiye özel bir ürün değil, değil mi? Hep sabit bir ürün.
Kişiye özel.
Ha, kişiye özel yapıyorsunuz.
Kişiselleştirilmiş.
Çünkü aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi kargo Amerika'dan yoğun sipariş alıyorsunuz muhtemelen.
Hı hı.
Kargoda bir maliyet oluşturduğu için belki yani bununla ilgili şeyler var, ajanslar var. Araştırın biraz Google'dan bulursunuz zaten, siz bu işin içindesiniz.
Hı hı.
Amerika'da ürününüzü özelleştirebilecek bir ajans, bir yer bulun mesela.
Hı hı.
Kargoya ödediğiniz bedelin belki de yarısı kadar bir maliyet olacak size. Önce boş olan yani özelleştirilmemiş ürünleri toplu yollarsınız oraya. Onlar özelleştirme yapıp sipariş geldikçe kargolarlar. Kargonuzda 3-4 dolar maliyet yaratacağı için size totalde siz Amerika'ya ücretsiz kargo dersiniz ve siparişleriniz artabilir. Yani 7000 değil belki 70.000 yaparsınız bu sayede.
Düşünüyorum işte geliştirmek için de.
Bunu bir araştırın bence. Bu güzel fikir olabilir. Ha Gülay Hanım, çok teşekkür ederim ya. Çok Güzel fikirler verdiniz bence. Güzel bir gelişim örneği de gösterdiniz. Çünkü Türkiye'de bu tarz işleri yapan çok fazla insan var. Yok değil. Ama yapmak isteyip de nasıl yapacağı, nasıl bir kapı açacağı konusunda fikri olmayan insanlar çok fazla var. Özellikle bu insanlara fikir verme, cesaret verme açısından bence çok faydalı olduğunu eminim kesinlikle. Tekrar ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok da memnun oldum tanıştığıma.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Gülay Hanım'la gerçekten güzel ve verimli bir sohbet gerçekleştirdik. Eminim sorularınız vardır. Sorularınız varsa bu videonun altındaki yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Bütün yorumları elimden geldiği kadar ben de okumaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.